Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle annem oradaki elindeki fasulyeyle beraber biz arkamıza dönüp gözlerimizi kapatacağız. Sonra annem bunu bu yoğurtun içinde saklayacak. Sonra biz de dilimizle, ağzımızla, yüzümüzle bulmaya çalışacağız. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sena ve Miyna ile beraber oyun oynuyoruz. Şöyle hemen oyunumuzu anlatayım.
Biz zaten anlattık anneciğim ya.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben tekrar üzerinden geçeyim o zaman. Elimde şöyle fasulyelerim var. Her ikisinin yoğurduna da atacağım. Birazcık karıştıracağım. Ve onlar da ağzıyla bunu bulmaya çalışacaklar. Oyunumuz cezalı oyun olacak. Kaybeden gıdıklama cezası alacak. Tamam mıdır?
Tamam.
Peki. O zaman evet, ben şimdi fasulyelerinizi koyacağım. O yüzden siz arkanızı dönün. Nereye koyduğumu görmemeniz gerekiyor. Evet, şimdi dönebilirsiniz.
Ay.
Evet, hazırsak başlasın.
Başlayalım.
Hadi. Sena, hadi Sena. Miyna yemek zorunda değilsin. Dilinle karıştır. Hadi Sena sen de. Karıştır karıştır. Evet hadi. Bu yoğurdun hepsini yerseniz artık karnınız ağrır. Hadi Sena.
Nerede?
<laughs> Hadi kızlar. Hadi kızlar.
Evet. Nerede arkadaşlar bilemiyorum.
Hadi bulabilirsin. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza da abone olun lütfen. Hadi kızlar, hadi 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 hadi.
Anne nerede ya? <laughs>
Bulabilirsin. Miyna biraz daha karıştırman lazım.
Anne nerede ya, bulamadım.
<laughs> Hadi karıştır biraz, şöyle çevir. Bulamadın mı?
Bulacağım.
Hadi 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 hadi. Sena yoğurdu yiyor galiba. <laughs>
Ben yapınca ağzımdan çıkartıyorum.
Hadi bulabilirsiniz. <laughs> Sen kendine bak.
Yoksa cezayı sen alacaksın. <laughs> Gerçi Sena için ceza mı yoksa ödül mü bilemem ama.
Anne.
Hadi. Buldun mu?
Bulamadım.
E bulamadıysan niye böyle yapıyorsun? Hadi kızlar.
Anne nereye buldun?
Bulamadınız mı? Halbuki çok kolay bir yere koymuştum.
Ya anne sen ciddi misin ya?
Evet. İyice karıştırın. Ay. <laughs> Hadi hadi. Hep aynı yere bakıyorsun Sena.
Anne ben yakınlaşmak mı üzere? Anne burnuma girdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et.
Annem. Ben yakınlaştım mı?
Bilmiyorum, karıştırdınız hepsini. Devam et hadi. Bulabilirsin. Hadi Sena. Sena yemeyesin sakın ha bulduğunda. Haydi. Buldun mu?
Ana buldum.
Bakayım. Ama <laughs>
Buldum arkadaşlar.
Aa! Ana buldum dedi ama çok geç kaldı çünkü önce Sena buldu.
Ama buldum işte.
Ama geç kaldım. <laughs> Ana! Evet, Sena önce bulduğuna göre. Ay Mina, tepkin çok iyiydi. Evet, önce Sena bulduğuna göre Sena kazanmış oluyor. <laughs> Sena hemen ağzını siliyor. Evet, o zaman Mina'nın cezasını verelim.
Anne ben gıdıklayayım.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ben Sena'nın bulma ihtimalini hiç düşünmedim bile.
Anne ben gıdıklayayım mı?
Bulamaz diye düşünüyordum.
Anne ben gıdıklayayım.
Bulduğu zaman yer düşüncesiyle sürekli uyarmak zorunda kaldım Sena'yı. Çünkü dediğim gibi e, anlar mı anlamaz mı, yer mi yemez mi düşüncesiyle bundan dolayı sürekli uyardım onu. Ama güzel, harika bir şekilde buldu ve çıkardı. Hiç hareket bile etmedi. Tedirgin olduğum gibi olmadı. Evet, o zaman hemen şu yoğurtlarımızı alıyorum. Ver bakalım.
Ana bunun ne olmuş?
Ve
Buraya ne olmuş? Islak.
Mina, gıdıklanmaya hazır mısın?
Anne, anne dur. Ben, bana peçete lazım bu arada.
Aa, senin burnunu silmedik.
<laughs> Dur ben vereyim anne.
Evet Minacığım, seni şöyle masaya alalım.
Ben kendim çıkarayım.
Evet Sena, ayaklarını gıdıklamaya hazır mısın?
Evet.
Evet, o zaman başlıyoruz. Bu nasıl bir cezadır ya? Bu nasıl bir cezadır ya? Böyle bir ceza olabilir mi? Ha? Böyle bir ceza olabilir mi?
Anne tutuyorum ayağını.
Bu ceza mı ödül mü he? Ha?
Ceza mı ödül mü?
Bence ceza.
Bence de ceza.
Sena resmen işliyor orayı. <laughs> Evet. Sen Mina'nın cezasını verdik. Gel bakalım.
Anne şimdi benim cezam olsun.
Tamam, sana da ceza vereceğim.
Ben hiç gülmem ki.
Hiç gülmez misin?
Evet.
Deneyelim bakalım Sena gülecek mi gülmeyecek mi?
Anne sen ayak, anne sen ayaklarından yap.
Tamam. Ablan? Ablan ayaklarından yapsın.
Hayır, sen ayaklarından.
Tamam, sen buradan yap. Deniyoruz arkadaşlar. Sena gülecek mi gülmeyecek mi?
<laughs> Hadi.
Aa evet, Sena gülmüyormuş gerçekten. Hadi gel bakalım. Mina o nasıl bir gıdıklama kız? <laughs> Mina bildiğin lap diye tuttu. Yapıştırdı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biz oynarken çok eğlendik. Umarım bu videoyu izlerken siz de çok eğlenirsiniz.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Size öpücükler atıyoruz kalpler.